Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde grafikler konusunun altıncı bölümünü işleyeceğiz. İki tane sorumuz var. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuza baktığımız zaman bize bir daire verilmiş ve Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde koşullu ilişkilendirme ve sıralama konusunun ilk bölümünü işleyeceğiz. Bu bölüm için iki tane sorumuz var. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuza baktığımızda bir yarışmada Ahmet, Berrin, C. Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde küp sayma konusunun üçüncü bölümünü işleyeceğiz. üç tane küpümüz var. Şimdi ilk küpümüzle başlayalım. Merhaba arkadaşlar, alan bilgisi konusunun üçüncü bölümüyle sizlerleyiz. Şimdi üç tane soru hazırladık. İlk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuza baktığımız zaman parçalara ayrılmış bir dikdörtgen verilmiş ve Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde küp açma ve kapatma konusunun ikinci bölümünü işleyeceğiz. İki tane sorumuz var. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda bize bir küp verilmiş. İlk sorumuza baktığımız zaman bir altıgen verilmiş. Altı parçaya ayrılmış. Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde şekil sayı ilişkisinin ikinci bölümünü işleyeceğiz. Bu dersimiz için üç tane değişik soru hazırladık. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuza baktığımız zaman bize bir şekil verilmiş. İçinde ve kenarlarında. Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde şekillerde sıralama konusunun beşinci bölümünü işleyeceğiz. üç tane soru hazırladık. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. İlk sorumuzda bize dört tane kare şekli verilmiş. Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde şekillerde şifreleme konusunun dördüncü bölümünü işleyeceğiz. Bu bölüm için üç tane değişik soru hazırladık. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım. Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde faiz problemlerini işliyoruz. Hemen konu başlığımızı atalım.